Minnacık şapşik. Bak kedi maması döktüm, o yiyor. Kedi mamasını. Yerim ben seni şapşik. Buna daha isim koymadık. İsim babası aranıyor.
Bak böyle.
Osman abi bak bakalım. Buna ne isim koyalım?
Buna bak. Abi e, Sarı ismini katabilirsin.
Sarı mı?
He.
Şu ötekinin ismi Sarı Minnoş.
He.
Buna değişik bir isim bulmak lazım. Minnoş.
Toros Kaplan'ına benziyor. Toros Kaplan.
Toros Kaplan'dan mı benziyor?
<laughs> Doğru. Valla Adana Sporlu ya.
He, doğru söylüyorsun vallahi.
Toros katabilir.
Kesin bu da Adana sporludur. Minnoş. Bir bak da gözlerini görsünler. Fıstık ne güzel yiyor.
Hayır da arabayı, arabayla.
Hadi yesin bu, biz gidelim. Hadi bay bay.